Lan. Evet arkadaşlar, bugün bir tane oyun var. Oyunun adı Party Craft. Sanal gerçekçilik oyunu gibi bir şey. Şimdi bugün bu oyunda mafyacılık yapacağız. Siz de izleyeceksiniz. Beni tabii ki. Şimdi ilk önce bu parkurlardan başlamak istiyorum. Neden mi? Para lazım. Onları beni öldürmeye çalışıyorlar ama asla öldüremezler. Çünkü ben çok şanslıyım. Şimdi oyunda böyle noktalar var. Buradan da böyle bonus alıyorsunuz. Yani gerçek hayattaki kredi çekmek gibi bir şey. Böyle işte. Şimdi bir tane de motor çalacağım. Böyle. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Ben şimdi bu adamı öldürdük. Ama en son adam bulunan yerlerden birisini ışınlayacağım şimdi kendimi. Orada genelde benim bildiğim çok adam oluyor. Bakın şuraya baksanıza. Hem deniz de var. Birazdan denize de gireriz. Mafyacılık yapıyoruz arkadaşlar. Para kazanıyoruz. Şu an kendimi Eşref Tek gibi hissediyorum. Böyle denizin üstünden de edelim. Oh! Bazen kafalar oluşabilir. Kusura bakmayın. İnşallah. Şimdi böyle denizin üstündeyken çok rahat yapamıyorum. Yine karaya çıkalım. Böyle arkadaşlar. Bir de böyle bu oyunda benim böyle mavi kıyafet giydiğime bakmayın. Böyle daha böyle böyle kız kıyafetleri falan filan da var. Böyle çanta falan da takabiliyorsunuz mesela. Böyle şapka da takabiliyorsunuz. Ayakkabılarınızı da değiştirebiliyorsunuz. Böyle güzel güzel bir oyun işte. Böyle Arkadaşlar videolar az gelmeye başlayabilir. Çünkü biliyorsunuz şu an 2 günlük tatildeyiz ama okul açılacak. Bildiğiniz üzere. Keşke hiç başlamasa bir daha. İşte okula gideceğim için videolar daha böyle az az gelmeye başlayabilir. Kusura bakmayın. Ama böyle elimden geldiği kadar sizi videosuz bırakmamaya çalışacağım. Şöyle bakın. Bir de benim bir taktiğim var. Az önce gösterdim mi? Yok, az önce göstermemiştim. Evet, ben göstermedim. Gösterdiysem hatırlamıyorum. Bir de burada genelde sandık oluyordu. Sandık, aha bak. Böyle sandık açtınız ya.
Evet. İnsanlar hemen yanınıza geliyor böyle. O insanları da böyle indirerek iki kat daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Hatta bu ilk Party Craft videoma özeldi. Bir tane silah almaya gidiyorum. Aa, sinema mı varmış? Neyse. Biz de birazcık sinemaya gidelim. Ya bana ateş... Oo, beni öldürdü. Şimdi ben onu bildiği, Allah'ın bildiği gibi yaparım. Ay, nereye düştüm lan ben? Neyse, burada da böyle sinema yeri var. Tabii film açık değil. Neyse, buradan da dışarı, lan dışarı çıkamadım. Nereden çıkıyor şimdi? He. Neyse, şimdi o taktiği bir daha uygulayalım. Şu kızı gelmeden indirelim. Bak bir de ne diyor bak. Şunlar var ya. Şunlar çok duramıyor. Önemli olan bu. Şu benim istediğim silah onunla alınıyor da onları kazanması da zor olduğu için kredi falan çekiyorum. Bunları arabadan arabaya, motordan motora, uçan motordan motora. Oyun çok güzel ama uçan motor var ya, uçan araba da olsa belki daha iyi olabilirdi bak. Bir de bu silahıma bakın bak. Bu silah taramalı gibi bak. Nasıl, iyi mi? Bunun neredeyse gerçek oyuncular. Böyle. Bak şimdi size bir dans etme mekanına götüreceğim. Party Club. Burası değil mi? Evet. Azıcık dans edelim be. Hopla zıpla hopla zıpla hop hop. Kameraya dönelim. Oh oh. Neyse, asıl amacımızı unutmayalım. Sen kaçın. Yaklaşmayın ha. Kayıp kızımı öldürdün. Oy, benim kayıp bir kızım mı gelmiş? Ama bu motor benim hayalimdeki motora çok... Lan bir sıkma. Bu motor benim hayalimdeki motora çok benziyor. Aa, Allah sizi de bildiği gibi yapsın ya. Neyse. Şöyle devam edelim. Bak ben bu oyunda bazı şey de yapıyorum. Bazen böyle rastgele insanların evlerine bakıyorum. Yapıyorum. Soygunluk yapmıyorum da rastgele insanların evlerine yaşamaya başlıyorum. İsterseniz onları da falan çekerek şu an gideyim bir tanesine. Bak bak. Ya oğlum bak. Bunlar benden ne istiyor ya?
Şimdi çok da uzatmayacağım arkadaşlar videoyu. Böyle de artık böyle tanınmaya başlayınca videolarımızı uzatırız. Şimdi son bir sandık açalım ve videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Bye bye.